Son günlerde Güneydoğu Anadolu bölgesinde artan koronavirüs vakalarını Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunan vatandaşlar değerlendirdi. Vatandaşlar virüsün yaygın olduğunu belirtirken herkesin kendi önlemlerini alması gerektiğini aktardı. Vatandaşlar ayrıca yetkililerin maske ve ceza kurallarını uygulamasını isterken esnafın da desteklenmesi gerektiğini sözlerine ekledi.
Vallahi hocam koronavirüsten dolayı Kahta'da bayağı artış var. Ee, daha doğrusu Adıyaman'da da var. Son dönemde e, Kahta'da çok acayip duyduğumuz kadarıyla hastaneler dolu, her taraf dolu. Vatandaş dikkat etmiyor. Lütfen dikkat edilsin. Hastalarımız var, ihtiyarlarımız var. Lütfen ve lütfen rica ediyoruz. Tabii ki keşke dışarı, dışarıdakiler Kurban Bayramı'nda buraya gelmeselerdi. Gerçekten ondan önce sıfır denecek kadar az bir vaka vardı. Ama şu anda her taraf dolu, doldu. Şu anda ondan dolayı ben de bir esnaf olarak, berber olarak zaten üç dört ay kapalıydık. Ee, vatandaşlar zaten malum bizden çekindiler. Bütün sanki virüsü biz yarattık. Birkaç tane arkadaş yakalandı. Hepimize mal oldu. Şu anda işlerimiz de durgun. Durumlarımız kötü. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. O e, duruma geldik gerçekten ve gerçekten e, sizler de görüyorsunuz şu anda dükkanda kimse yok, bomboş. Elemanım da var da elemanımı da işte çıkardım. Durumlar böyle. Virüs gerçekten bizi çok kötü etkiledi. Kahta'yı çok et, kötü etkiledi. Bir de Doğu'yu yani diyebilirim, Türkiye'yi diyebilirim de ama genellikle bizlere etkiledi. Bizim sektörü bayağı e, şey oldu.
Gerçekten vakalar çok çok artıyor. Kahta halkı görmezlikten geliyor. Hakikaten haka giriyor. Herkes kendi mesafesini kursak, kendi temizliğini yapsa çok güzel olur. Esnaf olarak vallahi hepimiz hepimiz ağlıyoruz. Kan, kan ağlıyoruz. İş yok, güç yok. Memleket gerçekten güzel memleketimiz. Güzel memleketimiz olduğu için bize sahip çıksınlar.
Kahtada artışı tabii ki de istemiyorum. Maske artışına gidilmeli, bir de ceza uygulanmalı. Cezayı uygulamıyorlar. Yani ne diyeyim? Emniyetin işi bu. Azıcık ceza uygulamaları lazım. Ceza uygulasınlar abi. Mesela altmış beş yaş üstü, mesela halı sahalar yasaklandı, tekrar açıldı. Ben halı sahayı çok yapan biriyim. Yani yine de anlayışla karşıladım. Yani birazcık daha sıkı tedbir yaparlarsa, ceza uygularlarsa daha iyi olur tabii ki de.
Ciddi bir e, virüs Kahta'da yaygın. Yetkililerin bir an önce tedbir alması lazım. E, ciddi şekilde bir e, yoğunluk var Kahta'da. Bildiğimiz kadarıyla belediye bağırıyor, hastaneler dolmuş taşmış diyor. Ama gel gör ki bir engel yok yani bir yetkililer bir önlem almıyor.
Bu yetkililere bir çağrın var mı?
E, esnaflarına sahip çıksınlar. Gerçekten zor günler yaşıyoruz. Ciddi şekilde e, hepimiz son noktalardayız artık.